Stradivarius alışverişime beraber bakıyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki daha önce paylaşmıştım ve benim o siparişimi iptal ettiler. Bu beni çok üzdü ama olsun, yeniden sipariş verdim. Birkaç parça ürün tabii ki farklı çünkü stok olmadığı için diğerlerini alamadım. Olsun. Neyse başlayalım. Bence alışverişin star parçası bu hırkadır. Gerçekten aşırı kaliteli, dokusu çok yumuşak. Ben çok beğendim. Bir bluzum var. Bu omzu yarı açık. Tek omzu açık diyeyim, daha doğru olur. Şöyle, bunun da dokusu yumuşacık ve çok beğendim. Şöyle acı kahve bir pantolon aldım. Gerçekten aşırı güzel duruyor. Umarım üstümde de çok güzel durur. Zaten kombinleme videosu falan çekeceğim. Orada da görürsünüz. Ama biraz paçası bol gibi geldi bana. Topuklularla falan gayet iyi durur. Daha sonra kestiririm. Bir tane etek aldım. Bu çok güzel. Rengine bayıldım. Bordo mürdüm arası gidip gelen bir renk yani. Bu fermuarlı değil bu arada. Beli lastikli. Tam böyle düşük bel durur diye düşünüyorum ben de. M beden aldım. Daha sonra şöyle de bir çantamız var. Bu çantaya gerçekten bayıldım. Böyle bir duruşu var. Bayağı geniş duruyor. Dokusu yumuşacık bu arada. İçi şöyle. Şöyle minik bir çantası da var içinde. Ben gayet beğendim. Şöyle yumuşacık. Gerçekten yumuşacık. Aşırı güzel. Alışverişim bu kadardı. Hepsini kombinlemeyi düşünüyorum zaten. Beni takip ederseniz üzerimde nasıl durduğunu görebilirsiniz. Öptüm.